MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Galatasaray sıfır, Trabzonspor sıfır. Aslantepe'de kısa bir maç değerlendirmesi yapmak istiyorum. Maç öncesi tahminim, beklentim Galatasaray galibiyeti, bol gollü bir maç diyordum ama maç gördük. Zevksiz diyebiliriz, çok az pozisyon ve maçın hakkı beraberlik açıkçası. Trabzonspor dersini iyi çalışmış, iyi bir takım kurmuş. Tıpkı iki bin on sekizde o Ünal Karaman'la Sosa'nın etrafında kurdukları takım gibi bu sefer de Onana, Savic, Onuachu gibi üç tecrübeli oyuncunun etrafında iki bin ve sonrası doğumlu genç oyuncularla gayet iyi mücadele ettiler. Galatasaray'a geleceksek çok kafalar bu maçta mıydı yoksa biraz Ajax maçı mı? Bu sezon ana hedef Şampiyon Ligi olunca işte konsantrasyon kaybı Trabzonspor ve Beşiktaş gibi rakiplere karşı bunu gözlemlediğimizde bu direkt sonuca da yansıyor. Bugün de açıkçası Galatasaray iki puan kaybetti diyen de olacak, bir puan kazandı da ben biraz bardağın dolu tarafına bakmaya çalışacağım. on bir haftada dokuz galibiyet, iki beraberlik gayet iyi başlangıç ve bu takım ikinci, üçüncü viteste oynadığı Anadolu maçlarını kazanmaya devam edecek. O Konyaspor maçları, Alanya, Başakşehir maçları gibi ama işte bu tip maçlar kaybetmemesi önemli Galatasaray'ın. Sonuçta önümüzde bir Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi var ve her sonucu açık. Hani Beşiktaş'ta da Sergen Hoca'nın durumu kritik. Yoksa ben Beşiktaş-Fenerbahçe maçında tıpkı bu maç gibi maç öncesi bu haftayla ilgili tahminlerim Galatasaray ve Fenerbahçe galibiyetliydi ama muhakkak bu maçın sonucunun berabere olması da bence Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini etkileyecek. Oradan da bir beraberlik çıkabilir. Tekrar Galatasaray'a gelecek olursak konsantrasyon diyoruz. İşin formasyonunda iki eksik vardı. Savunmada Sanchez, sekiz buçuk numarada İlkay diyelim. Ki Sanchez'in ben en oynaması gerektiği maçın bu maç olduğunu düşünüyorum. Rakip forvetin Onuachu olduğunu düşündüğümüzde ama yerine oynayan Lemina bence takımın en iyisiydi. Okan Hoca Kaan Ayhan yerine Lemina'yı tercih ederek doğrusunu yaptı. Kaan'a kıyasla çok daha kıvrak, çok daha agresif ve hemen maçın başı Onuachu'dan kaptığı top diyebiliriz, aldığı faul, oyun kurulumuna agresifliğiyle yaptığı katkı Lemina'nın gayet iyi bir maç çıkarttığını düşünüyorum. Ama işte konsantrasyon derken böyle detaylandıralım. Bu sezonun gizli kahramanı Sallai bence bu sezonki en kötü maçını çıkardı. Orta sahaya geleceksek Torreira yine çok koştu, mücadele etti. Sara bu sefer Torreira'ya ayak uyduramadı ki Göztepe maçı İlkay'ın yokluğunda o şansı iyi değerlendirmişti. Bugün iyi bulmadım açıkçası Sara'yı ve Ajax maçı planlarında Okan Hoca tekrardan Lemina, Torreira, Yunuslu üçlüye dönebilir. Ajax maçı diyoruz, biraz Şampiyon Ligi de var bence oyuncuların aklında. Ön tarafı değerlendireceksek Sane dışındaki oyuncuları iyi bulmadım. Yunus, BarisAlper, Osimhen. Barış'ı çok ayırmayacağım. Yunus ve Osimhen'in de çok iyi maç çıkarttığını düşünmüyorum. Barış konusunda şunu söyleyebilirim tabii ki bir gözlem olarak. Ultra Aslan e, kale arkası tribün çok net şekilde Barış'a sahip çıktı ama benim bulunduğum basın tribününde çok net tepki vardı ama ben çok acımasız olmayacağım. Daha kötü oyunlarında, isteksiz oyunlarını gördüm Barış'ın. Denemeye çalıştı. Sonuçlandıramadı ama işte o yaz transfer dönemindeki süreç bu tarz tabela yapamadığı, iyi oynamadığı maçlarda hep yüzüne vurulacak Barış'ın ama biraz da burada Trabzonspor'un sağ bekinin hakkını teslim etmek istiyorum. İlk kez çıplak gözle izledim. Çok da beğendim yani tabanca gibi sağ bek bulmuş Trabzonspor. Yani Pina. Olay zaten e, orta sahada bence Trabzonspor'un en iyisiydi. Yani Trabzonspor'da bir tek Muçi'yi beğenmedim. Yani Fatih Hoca da orada aslında belki de Okay, Folcarelli olayı yapmayarak hani daha o zaman e, topu Galatasaray'a verip daha e, defansı kabullenecektiniz. Bu sefer biraz daha ofansif oyuncu sayısını fazla tutarak oynamaya çalıştı. Aslında biraz da hani beraberlik oyun diyebiliriz. Ön tarafında Zubkov'u beğendim. İyi oyuncu ki ikinci yarının başlangıcı sanırım onun kafa şutuydu. Uğurcan çıkardı ki Uğurcanlık bir iş olmadı maçta. Keza aynı şekilde Onana iki offside gol var. Ee, ki burada hani benim gözüm hemen Galatasaray yedek kulübesine takıldı. Bu tarz pozisyonlarda Okan Hoca ve ekibi tepki veriyorsa anlayın ki o pozisyondan bir şey çıkıyor. E var müdahalesi de olmadığına göre hakem kararları doğru diyeceğiz ama tabii maçın hakeminden bahsedeceksek özellikle uzatma ki buna Savic'in sakatlığı, oyuncu değişiklikleri, sondaki kırmızı kart dört dakika değildi bu maçın hakkı ama maçın hakkı beraberlikti. O yüzden de hani ligimizin genel kalitesizliğiyle hakem kalitesini eşdeğer buluyorum. Yani hakemlerimizde zaten bir kalite problemi var ama bu maçı hani hakem üzerinden okunamayacağını düşünüyorum açıkçası. Galatasaray çok iyi oynamadı. Trabzonspor gayet iyi hazırlanmış ve maçın hakkı beraberlik açıkçası. Hani böyle çok pozisyonları düşünmeye çalışıyorum. Osimhen'e yani bu tip büyük maçlarda ben serseri top diyebilirim, seken toplar diyelim. Topun da sizi sevmesi gerek. Bu anlamda bence top Trabzonspor sevdi. Yani böyle karambol pozisyonlarda hep top Trabzonsporlu oyuncuların e, ayağında kaldı. Yani Galatasaray tarafını değerlendirmeye çalıştım. Lemina'yı, Torreira'yı beğendim. Ön tarafta Sane, oyuna giren isimlerden AhmedKutucu çok etkisizdi. Jakobs mesela bir şeyler yapmaya çalıştı. Trabzonspor tarafına gideceksek Batagov çok iyi sol stoper, e, sağ beklerini çok beğendim Pina'yı. Orta sahada Olay zaten çok çok iyi bir oyuncu. Onana da ayaklarına hakim bir kaleci. Trabzonspor yani bu şablonuyla yani açıkçası Ünal Karaman dönemindeki Trabzonspor'u bana izletti. Yani bu sezon şampiyonluk olmaz ama bu takım güzel bir takım ve Trabzonsporluların desteklemesi gereken bir takım. Trabzonspor demişken de Uğurcan'a yönelik tepkileri de çok anlamakta güçlük çekiyorum açıkçası. Galatasaraylıların zaten Uğurcan'dan bir Mert Hakan tarzı tarafkirlik beklediği yok. Uğurcan Trabzonspor'la bütünleşmiş bir isimdi. Performansıyla şampiyona yaptığı katkıyla. Türkiye'nin en iyi kalecisiydi ve Muslera sonrası o kariyer yirmi dokuz yaşında Şampiyonlar Ligi ile tanıştı. Galatasaray'da da iyi başladı. Tribünlere de oynamıyor. Performansını da beğeniyorum Uğurcan'ın ki yaptığı bireysel yatırımlarını kişisel gelişim yönüne böyle antrenörünü yanında getirmesi, sürekli çalışması evinde ve Galatasaray'da da iyi başladığını düşünüyorum ve yine golsüz bir maç Uğurcan adına sona erdi diyelim. Okan Hoca yine müdahaleler yapmaya çalıştı ama sonuçta alamadı açıkçası. Kaan, İcardi, Jakobs ve son olarak AhmedKutucu. Nihayetinde Galatasaray adına iki puan kaybedildi mi, bir puan kazanıldı mı? Ben açıkçası hani tekrar bardağın dolu tarafına bakacağım. Okan Hoca dönemindeki bu kaybetmeme önemli. Çünkü bazı maçlar böyle bıçak sırtı oynayıp ve sıfır sıfır iken veya berabere giderken Galatasaray'ın geçmişinde böyle ucuzca kaybettiği maçlar da hatırlıyorum. Puan puandır diyelim. Zaten zirvede Trabzonspor'la beş puanlık farkı koruyor. Şimdi de Fenerbahçe Beşiktaş derbisine Galatasaray'ın yedi puan gerisinde çıkacak. Konuşacağız. Sonuçta Lig ve Avrupa Maratonu'nda her maçı kazanarak gidemezsiniz. Belki de bugünkü bu maçın hem oyunun iyi olmaması hem skorun taraftarı mutlu etmemesi Ajax maçına olumlu yansıyabilir. Ben biraz da böyle dört günde bir maç temposunda böyle bakmak istiyorum. Singo kulübedeydi. Süre almadı. Muhtemelen Ajax maçına da başlamayacak. Aslında biraz da yani bu maçın on biri Sanchez'i ekleyeceğiz. Ve direkt olarak orada Lemina'yı orta sahaya alıp Sara'yı çıkarttığınızda Ajax on biri de ortaya çıkmış oluyor. O yüzden de hani bu tarz işte Liverpool Beşiktaş maçları aynı on birden iki gün aynı böyle sürüklese oyun çıkmıyor. Bunu bugün böyle yorumlamak istiyorum, böyle bakmak istiyorum, böyle inanmak istiyorum daha doğru ifadeyle. Ki bence takım kadar taraftarın enerjisi de çok maçta değildi, onu söyleyeyim. Trabzonspor deplasman tribünün hatta sesini e, duydum ki maç sonrası hoparlörden de yüksek sesli müzik yayını yapılarak ki hala devam ediyor. Yani kafalar yüzde yüz bu maçta mıydı? Ben de bir soru işareti var açıkçası diyeyim. Evet, şimdilik bu kadar. Maç öncesi Mertens ailesi buradaydı. Ciro'yu özlemişiz, oradaki o enerjiyi. Hakikaten Galatasaray'la sembol olmuş bir çocuk diyelim. Ciro'yla da kapanış yapayım. Onun dışında şimdi hepinize iyi pazarlar diliyorum. Bakalım Beşiktaş-Fenerbahçe maçını izleyeceğiz. Ajax maçı öncesi ki Amsterdam'da tribünde yerimi alacağım. Muhakkak maçın ardından da videoyu paylaşacağım. Umarım Galatasaray galibiyetle artık Şampiyonlar Ligi'ndeki iddiasını daha da güçlendirir diyelim. Hollanda'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.